Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün gitar videosu çalacağım. Yanımda hiç kimse yok. Annem de gelirse korkuyorum. Çünkü annem video çekmeme izin vermiyor. Hadi başlayalım. Ben, ben kafama göre çalıyorum ama belki tutuyor. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Teli bozuktu, en alttaki teli. Arkadaşlar, videolarımı beğenirseniz Büşra'la birlikte de çıkmıştım. Hatta bir videomun ismi yani Engin ile Bir Gün yazın. Bütün videolarım çıkıyor. Tamam mı? Hadi çalıyorum. Tabii benim tuvalete de gitmem lazım. Döndüm arkadaşlar. Destemiz neydi? Yok, deste değil de kafama göre. Bu desteği size öğreteyim mi? Şimdi elinizi bir buraya koyuyorsunuz. Çalıyorsunuz, bir de çekiyorsunuz, çalıyorsunuz. Bir buraya koyuyorsunuz, öyle öyle gider. Böyle mi bakın çaldım. Ama bunda birazcık şaşırabilirsiniz. Ya ben de şaşırıyorum. Ben de şaşırıyorum. Tamam arkadaşlar. Diğer videomda da stres şarkını böyle yavaşça alıp alıp böyle getirmenizi öğreteceğim. Ama basitini, taktiğini. Arkadaşlarınız da inanacak tabii ki de. İnanır mı bilmiyorum. Son. Bye.
Bye. Bye bye.